Evet, bunu da yaptım. Ama sonuncusunu duyunca bu kız bu hatayı da yapmış olamaz diyeceksiniz. Yani hiçbir şey bilmeden size burada ahkam kesmiyorum. Bu videoyu ben yandım, siz de yanmayın diye çekiyorum. Ve YouTube'da asla yapmamanız gereken beş tane hatadan bahsedeceğim. Daha önce de yeni YouTube kanallarının yaptığı on beş hatadan bahsetmiştim. Orada bahsettiklerim en temel YouTube S E O kurallarıydı. O videoya eğer göz atmadıysanız video bitimine onu ekleyeceğim, onu da izleyebilirsiniz. Bu arada şurada küçük bir sistemim de olacak. O videodan sonra işte içeriği başkalarından aldığıma dair, kopyaladığıma dair, hiçbir şey bilmediğime dair yorumlar aldım. O yüzden bazı şeylere açıklık getirmek istiyorum. Öncelikle bazı kurallar değişmez. Özellikle YouTube S E O'dan bahsediyorsak kurallar aynıdır. Ben de anlatsam, X kişisi de anlatsa, yurt dışındaki biri de anlatsa size aynı şeylerden bahsedecek. Çünkü bunlar zaten dünyanın her yerinde genel geçer kurallardır. Tüm YouTube kanallarının kanallarını büyütmek için uyması gereken en temel şeylerdir. Yani başkaları daha önce anlattı diye ben onlardan bir şeyi taklit ediyor olamam. Ben kendi dilimde, kendime özgü bir şekilde sizlere aynı bilgileri sunuyorum. Ancak arka planda bunları denemediğimi zannetmeniz beni üzer. Bu arada şunu da belirtmemde fayda var. Beni tanımayanlar için ben zaten on beş senemi S E O'ya verdim. Yani arama motoru optimizasyonu konusunda uzman olarak çalıştım. Türkiye'nin önde gelen firmalarına hizmet verdim. Aynı zamanda ilgili markaların YouTube kanallarının S E O'larını da yönettim. Yani hiçbir şey bilmeden size burada ahkam kesmiyorum. Üçüncüsü, burada anlattığım her şeyi hem bu kanalda hem de açtığım farklı kanallarda deniyorum. Çalışıp çalışmadığını da test ediyorum. Siz hiç merak etmeyin. Ve videonun devamında da yaptığım hatalardan bahsederken size oturduğum yerden ahkam kesmediğimi anlayacaksınız. Tabii hemen aklınıza şu da gelebilir. Madem bu işin uzmanısın niye hata yapıyorsun diyecek olabilirsiniz. Ancak hemen şurada bir parantez açacağım. YouTube bir deneyim alanı. Yani ben video çekmeyi bilmiyordum, video editlemeyi bilmiyordum. Bu süreçte öğrendim. Optimizasyon bilmek farklı bir süreç. Ancak YouTube'un kendi kurallarını öğrenmek ve buraya uygun videolar üretmeye başlamak farklı bir şey. Bu da zaman alan bir süreç. Yani burada bir kanal açmadan, farklı bir konsept denemeden neyin çalışıp çalışmayacağını bilemezsiniz. Ve ben de kendi öğrenme sürecimde birçok YouTube kanalı açtım ve bu YouTube kanallarında bir sürü deneme yanılma yaparken aslında asla yapmamam gereken hataları keşfettim. Giriş bölümünü çok uzattım, farkındayım. Hemen ilk hatayla başlayalım. Ama sonuncusunu duyunca bu kız bu hatayı da yapmış olamaz diyeceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Yaptığım ilk hata şuydu. Çok fazla kanal açtım ve ilgilenemedim. Bildiğiniz gibi YouTube algoritması düzenli video atmanızı bekliyor sizlerden. Yani düzenli sinyaller vermeniz gerekiyor.
Ve bu şekilde kanalınız büyüyor. Ancak bir kişinin on tane kanal açıp yönetmesi mümkün değil. Yani benim için mümkün olmadı. Ancak YouTube'a ilk başladığımda, yani YouTube'dan para kazanmak için giriş yaptığımda herkes tabii ki bir niş fikri öneriyor. Şu, şu nişe girin, şunda şu kadar para var. Tıpkı benim sizlere yaptığım gibi. Ama tabii bunu yaparken karşıdaki insanın şöyle düşündüğünü hayal ediyorsunuz. Yani ben öyle hayal ediyorum. Doğrudan gidip o nişi uygulayın değil de o nişi siz nasıl farklı bir şekilde yorumlayabilirsiniz, farklı bir konsepte. Yani ben sizlerden bunu bekliyorum. Ben bir niş fikri eğer yayına alıyorsam bunun da altını çizmiş olayım. Ancak ben de tabii ki o toylukla birlikte tamam ben de bunu yapabilirim, bunu deneyeyim. Ancak daha video çekmeyi bile bilmediğim noktalarda farklı farklı denemeler yaptım. Farklı kanallar açtım. İşte slime videoları mesela A S M R sesiyle birlikte arka planında şu renkli jellerle oynanan videolar var ya, mesela öyle bir kanal açtım. İşte kedi videolarının olduğu bir kanal açtım. Ee, ilginç tarihi bilgilerden bahseden bir kanal açtım. İşte yağmur sesi, meditasyon sesi gibi seslerden oluşan bir kanal açtım. Sonra o kanalı başka bir şeye çevirdim. Bunun dışında İngilizce olarak da yapay zekadan bahsettiğim başka bir kanal açtım. Bu arada zaten astroloji üzerine bir kanalım da vardı bu kanala ek olarak. Ama aynı zamanda farklı dillerde kanal açıp YouTube'dan para kazanmanın yollarını arıyordum ben de. Ve farklı farklı nişler araştırırken bu sırada da birçok kanal açmış bulundum. Ve bir noktadan sonra bu kanallara video yetiştiremediğimi fark ettim. Yani düzenli bir şekilde işte haftada iki kez, üç kez her kanal için video hazırlayamadığımı fark ettim. Ve artık bir noktada bu kanallardan bazılarından vazgeçmek zorunda kaldım. Peki neden vazgeçmek zorunda kaldım? Buradan hemen ikinci hataya geçiyorum. İlgilenmediğim konularda kanal açmak. Yaptığım ikinci hata buydu. Eğer ilgilenmediğiniz bir alanda kanal açıyorsanız o kanalın sürekli olma ihtimali gerçekten çok zor. Ya kısa sürede size para kazandırması gerekiyor. Yani motivasyonunuz buysa eğer bu işe başlarken bir an önce para kazanmaya başlarsanız evet, o zaman belki sevmediğiniz bir konuda video üretmeye devam edebilirsiniz. Onu bir iş gibi görebilirsiniz. Ama zaten ben <laughs> para kazandığım bir işi daha rahat, sevdiğim bir şekilde yönetebileceğim başka bir işe dönüştürmek istediğim için bu alana adım attığıma göre sevmediğim bir kanalda ilerlemem benim için imkansızdı ve devam da edemedim. O yüzden YouTube'u sadece para kazanmak için bir iş olarak görmüyorsanız, aynı zamanda bu işten keyif de almak istiyorsanız kendi ilgi alanlarınızı çok iyi keşfetmeniz ve bu alanlar üzerine ilerlemeniz gerekiyor. Benim tavsiyem bu olur sizlere. Ancak kötü mü oldu? Bu süreçte neyi sevip neyi sevmediğimi keşfettim ve aynı zamanda tabii ki video düzenleme konusunda kendimi ilerletmiş oldum. Gelelim yaptığım üçüncü hataya. Aynı kanalın farklı dillerde kopyasını açmak. Belki bu taktik eskiden çalışıyor olabilirdi. Siz de denk gelmişsinizdir. Bazı kanalların işte Türkçesi, Fransızcası, Almancası var ve hani kanal kendi de yönlendirme yapıyor bu dillerine. Ancak bu O yöntem bence artık şu anda kendi kendini imha etmeye başlayacaktır. Neden? Çünkü YouTube artık kendini geliştirdi. Şu anda benim videolarım mesela İngilizce dublaj özelliğine sahip. Onun dışında İngilizce bir video yayınlıyorsanız, yani ana dili İngilizce bir video yayınlıyorsanız YouTube bunu yaklaşık on dile kendi çeviriyor. O dillerde dinletme şansı sunuyor sizlere. Yani YouTube kendini bu kadar geliştirirken gidip de aynı kanalın videolarını yapay zekayla işte Fransızcaya, İspanyolcaya çevirip yayınlatmak çok mantıklı değil. Tabii ki kanalın S E O'sunu yaparken o dilde yapıyor olabilmek büyük bir avantaj. Bunu kabul edelim. Ancak benim yaptığım hata şuydu. Bu kanalın videolarını alıyordum. Yapay zekayla işte İngilizceye çevirip farklı bir kanalda yayınlıyordum. Ve tabii ki bu kanaldaki gibi performansı yüksek değildi. Oraya da ayırdığım ayrıca bir efor vardı. Bu benim için de bir zaman kaybıydı. Bir süre sonra YouTube bu kanalın İngilizce dublaj özelliğini aldıktan sonra o kanala artık video yüklememeye başladım ve o kanal benim için artık pasif bir pozisyona geçti. Evet, eski videolar izleniyor ama muhtemelen orijinal sesi İngilizce olmadığı için bu kanaldaki gibi performans göstermiyor ve aynı zamanda bu kanal içeriğinin e, kopyası şeklinde bir uyarıyla karşı karşıya kalıyor kanal. Zaten YouTube'un da on beş Temmuz'da yayına aldığı bir güncelleme var. Her ne kadar bu güncelleme yapay zeka ile birebir ilişkilendirirse de aslında bu güncelleme tekrarlanan ve kopya içerikleri kapsayan, daha çok hedef alan bir güncellemeydi. Yaptığım bu hatada birebir bu güncellemeyle örtüşen, muhtemelen o kanalı para kazanma noktasına getirdiğimde para kazanması açılmayacak bir kanaldı. Yani riskli bir kanaldı. Eğer sizin de bu tarz ilerlettiğiniz bir projeniz varsa zaman kaybetmeden başka bir konuya geçiş yapın derim. Geldik yaptığım dördüncü hataya. Hedef kitlesi Türkiye'den olan bir kanalın dilini İngilizceye çevirmek. Evet, bunu da yaptım. <laughs> Daha önceden para kazanması açılmış olan bir kanalımın dilini değiştirdim ve tabii ki hedef kitlesi Türkiye'den olduğu için, yani izleyen kitle Türkçe izlediği için bir anda algoritma bozulmuş oldu ve istediğim gibi işte Amerika'dan, İngiltere'den izlenme alamadım. Videoların izlenmesi de eski videolara nazaran düştü. Eğer sizin de aklınızda YouTube'da bir kanalın para kazanmasını açtırdıktan sonra bu kanalın hedef kitlesini değiştirmek, hedef ülkesini değiştirmek varsa bu hataya düşmeyin. İlk başta kanalınızın hedefini belirleyin. İngilizce ise İngilizce ile, Almanca ise Almanca ile devam edin. Yoksa yoldayken yaptığınız her değişiklik size eksi olarak yansıyor. Ve geldik yok artık bunu da yapmış olamazsın diyeceğiniz hataya. Kanaldaki videoları silmek. Evet, bunu da yaptım. Hem de para kazanması açık olan bir kanalımın tüm videolarını sildim. Peki sonra ne oldu? Tabii ki tüm izlenmeler düşmeye başladı.
Kanalda YouTube'un kendine referans alabileceği bir video kalmamış oldu. Yani kanalı biraz sıfırlamış olduk. Algoritmayı sıfırlamış olduk. Her şey yeniden başladı kanal için diyebiliriz. Tabii bu süreçte YouTube'un kanal neyle ilgiliydi anlaması, onu doğru hedef kitleye göstermesi zaman almaya başladı. Tabii bu süreçte işte kanalı dinlendirmek için birkaç hafta içeriye video yüklemedim. Her şeye tekrar sıfırdan başladım gibi gibi bir süreçte yaşadım. Yani siz siz olun. Eğer kanalınızın konseptini değiştirecekseniz bile, yani bunu denemek istiyorsanız bile önceki videolarınızı kanaldan silmeyin. Kanalınızı başka birinden almış olsanız bile o eski videoları liste dışı ya da gizli olarak ayarlayın ve sonrasında siz kendi videolarınızı yüklemeye devam edin. Aksi takdirde dediğim gibi bütün YouTube algoritmasını alt üst ediyorsunuz ve toparlanmak biraz zaman alıyor. İşte bunlar benim dokuz aylık YouTube serüvenim boyunca kendi kendime deneyimlediğim, yanıldığım ve öğrendiğim bilgiler. Umarım sen bunlardan hiçbirini yapmamışsındır. Ama bu saydıklarım dışında senin deneyimleyip öğrendiğin bilgiler varsa onları da yorumlarda paylaşmayı unutma. Ve olmazsa olmaz hatırlatma, videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanala hala abone değilsen abone olmayı unutma.